Konya Temaşehir'den sesleniyoruz sizlere. Temaşehir yapımı bitmiş olan veya ufak tefek eksikleri devam eden bir toplu konut. Bizden de bir beyefendi YouTube'daki videolarımızı görmüş ve Volkswagen kapı dönüşümü yapmamızı istedi. Dilerseniz hemen kapının durumunu size gösterelim. Merhabalar, bu kapı normal açılan bir pencere. Bu kapıyı şimdi Volkswagen kapıya çevireceğiz. Şimdi bu kapılar gerçekten çok önemli. Yani her zaman için şu şekilde açılıyor falan ama her zaman için burada mutlaka bir metrekare gibi bir kayıp oluyor. Yani şuraya işte bu şekilde. Yani bu kapıların avantajları çok büyük. Kayıp oluyor. Yani şuraya herhangi bir böyle eşya koyulduğunda, bir koltuk koyulduğunda açılmasını engelliyor. Bundan dolayı en doğru şekilde açılır yapacağız. iki yüz saat sonra görüşmek üzere. Volkswagen dönüşüm işimiz tamamlandı. Gayet güzel oldu. Kesinlikle olmazsa olmazdı bu. Neden? Yani bu oda yüz metrekare ise doksan dokuz metrekareye düşürüyordu eski kapı. Bu kapı yine yüz metrekareye düşürdü. Neden? Eskiden kol buradaydı, buraya açılıyordu. Ama şimdi şu şekilde vasistas özelliği de sağlanmış oldu. Gayet güzel bir şekilde açılıyor. Hem de yani sonuna kadar. Amacımız sizlere oturarak video çekmek değil. Bu kapı Volkswagen kapı, koltuk burada nasıl açılıyor? İşte bu şekilde. Yani bu kapıların avantajları çok büyük. Yani bizim bu binada yüz daire var. yüz dairenin içinde bu kapı sadece benim evde var. Yani diğer komşularımız da böyle e, isteyene yapabiliriz tabii ki ama e, dediğimiz gibi bu kapıların önemi çok büyük. Yani buradaki yüz dairenin içinde bu şekilde koltuğu buraya koyup da oturabilen maalesef yok. Yani oturabilen var, sadece üstten açılabiliyor çift açılımı. O şekilde bir avantajı var. Ama bu şekilde ne oluyor? Tamamen e, çift açılım ve yana kaydığı için böyle üst düzeyde verim sağlar.
Çok önemlidir. Yana kaymadığı
Yani bu arka tarafındaki stop sayesinde duvara vurma özelliği de ortadan kalkar. Gayet güzel bir şekilde çalışır. Kapının boyu iki metre yirmi santim. Gayet güzel bir şekilde çalışır. Güzel. Şöyle dışından da size gösterelim. Yani bu kapıyı gerçekten işinin ehli yapmalı. İşinin ehli yapmazsa böyle fitilleri falan iyi basmaz. Alperen'ciğim kapatır mısın? Hı. Ya bakın fitilleri gayet güzel basıyor. Ali'cim verir misin kamerayı?
Bakın fitilleri gayet güzel basıyor. Konuyu mutlaka dikkate alın. Açar mısın Alperen? Beni en çok sevindiren olay ne oldu burada? Gerçekten de şu fitile bakar mısınız? Ben şimdi bu Tema şehre ilk defa geldim. Buranın fitilleri gerçekten çok üst düzeyde. Yani orijinal fabrikasyon şekilde takılmış ve kauçuk. Yani buna dönüş yapmalar gerçekten çok sevindirdi. Bu marka Kompen. Yani Kompen'i gerçekten takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Ee, artık bu kolun dışarıda kol olmaması müşterimizin isteğine bağlı. Bir şey diyemeyeceğiz. Tabii her şeyden önemlisi ne? Kapının böyle kayar olması. Artık e, dört dörtlük bir şekilde teslim ettik. Güle güle kullansın diyelim kendilerine. Bizden bugünlük de bu kadar. Sosyal medya hesaplarımızı mutlaka takip edin, sizden rica ediyorum. Facebook, Instagram, Twitter, e, hepsinin linklerini aşağıda paylaşacağım. E, sorularınız olursa lütfen Instagram sayfamızdan sorun. Siz değerli pencere kullanıcılarına evlerinizde yazın serin, kışın sıcak ve gürültüsüz günler diliyoruz. İyi günler.